Herkese merhaba. Bugün sizlerle Among Us oynuyoruz. Bu tür videolar gelmesini istiyorsanız yorumlarda lütfen bize belirtin. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. O zaman kayıt. Arkadaşlar yine imposterız. Şimdi itlik yapacağım, şeytanlık yapacağım. Kuzu biraz akıllı oynuyor. Kuzuyu bir kesip yok etmem lazım şurada. Onu hemen peşinden vermeyeceğim sabotaj. Yukarı. Değil. Sinan yukarı. Onu öldürmem lazımdı. Şimdi pusuya atacağım.
Evet arkadaşlar.
Haydi.
Bir arkadaşımızı kaybetmiş bulunmaktayız.
Aa.
Kuzucuğum.
Ee, biz Okan'la Tolga'yla sabahtan beri beraberiz.
Kim buldu? Hı.
Ama sağ tarafta Sinan'ı gördüm az önce.
Abi, Soner abi değil kesin emin.
Soner nerede buldu? Hani ikiniz mi buldunuz? Nerede buldunuz?
Ya da sağ üst köşede buldum. Sinan'ı gördüm az önce ben orada.
Oğlum biz üçümüz yan yanaydık lan. Tolga sen ben salak salak konuşma.
Hayır. Tamam işte.
Yok yok Sinan abi, Sinan abi bak.
Sor Tolga'ya. Sor, sor Tolga'ya. Öyle miydi
Biz o
Valla
Tolga?
evet yok biz Sinan abi kesin yanımızdan geçti gitti pusuya doğru.
kesin.
Evet bak.
Bak ama
Abi Sinan.
Navi
Soner abi benim peşimden koşuyordu ben.
kesinlikle ben değilim. Yanılıyorsunuz, haberiniz olsun.
Sinan abi diyorum.
Abi böyle bir hainlik, böyle bir savunma olamaz ya.
Aranızda hain var.
Abi Emrah'la Betül yan yana. O Tolga'yla da ben yan yanaydık. Sinan tek başına geçti arkadaşlar.
Soner abi dedik. Biz Soner abiyle yan yanaydık. Hatta peşimden koşturuyordu. Ben dedim hatta düşündüm bir Soner abim lan beni mi kesecek?
Valla ben Soner diyorum ya.
Ya.
Çünkü düşünüyorum şimdi.
Sinan abi. Soner abi ben neydi? Soner abi ben neydi?
Göt oldunuz mu?
Düşünün biraz hızlı çalıştım.
<laughs> Sinan Soner'i kovalıyor. Soner'i kesip Sinan'ın üzerine atabilirim. Tolga Sinan'dan şüpheleniyor. Gel Soner, evet seni keseceğim. Sinan'ı kesmeyeceğim. Da görev yapıyormuş gibi davranıp Emrah'ın güvenini alalım.
Oğlum var ya biri çok hain ama kim?
Benim Sinancım benim.
Nerede görmüştü Emrah?
Emrah Cici.
Arkadaşlar öncelikle yerini söylemeden önce size e, yerinizi öğrenmek istiyorum. Tolga neredeydin? Tolga'yı e, en sağ başta gördüm ama Tolga sen neredeydin?
Abla ben en yukarıda en yukarıdaydım da ismini unuttum şimdi ya. Bak.
Kafeterya mı en büyük yer? Orada mıydın?
Evet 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 orada.
Ondan önce sağda gördüm. Seni sonra herhalde oraya geçtin.
Sağdaydım.
Soner sen?
Sinan abi geldi yanıma bir duraksadı böyle ama
Görev yaptım oğlum ben de orada.
ya Öyle bir saniye içinde görev yapamazsın.
<laughs> Sinan ya.
Abi ben Sinan abi diyorum.
Ben seni
Ben Sinan abi diyorum.
tövbe
Abi Sinan abi daha ne olsun. Bak Sinan'la sabahtan beri geziyorum. Sinan'ı bir iki dakika boş bıraktım. Emrah öldürmüş.
ya salak.
<laughs>
Siz iyi misiniz bak.
Sinan abi.
En solda.
Abi konuşma. İtiraf et.
Lan seni kessem on kere keserdim ben orada.
Ben skip veriyorum. Zaten bak ama arkadaşlar şöyle bir şey var bak. Biri elenirse şu an e, üç kişi kalıyoruz. Imposter direkt kazanmış oluyor. Yani Sinan eğer değilse eğer değilse diğeri kazanmış oluyor.
Biz zaten sensin. Biz o...
Oğlum ben kazanmak isterim. Sinan'ı asarım. İkiniz veriyorsunuz. Skip vermesem Sinan'ı asarım yani. Bir dakika. Bu arada nedense ikidir. E, Tolga sizin bulunduğunuz yerlerden çıkıyor. Niyeyse bilemiyorum.
Five minutes later.
Arkadaşlar tam Sinan beni keserken bastım.
<laughs>
Peşine bastım. Son anda yakaladım.
Kesin bak saçma sapan.
Sinan itiraf et öyleyse.
Son anda yakaladım.
Sinan abi.
Ben Soner diyorum abi. Bu bilerek bir şeyler yapmaya çalışıyor. Çözemedim.
Sinan'ı son anda yakaladım.
Ben Sinan abi diyorum abi.
Abi Sinan ya, Sinan'ı ver Betül bitsin bu oyun ya.
Şaka mısınız siz ya?
Sinan abi diyorum <laughs> abi.
<laughs>
Salaksınız abi.
Bendim. Şimdi keseceğim birinizi, öleceksiniz. Basamazsınız ki. Evet Tolga peşindeyim. Soner neredesin? Soner buraya gel. Reaktörü kapatın oğlum. Reaktör öleceksiniz şimdi ki.
Aferin size.
<laughs> Kuzu çok mantıklı oynadığı için kuzuyu ilk elden gönderdim ya. Kollüyüz ya. Keşke kollu olmayaydık ya. Biri beni öldürecek mi? Ondan biri geçti. Emrah pustu şurada. <laughs> Da yürüyemiyor. <laughs>
Evet.
Kim raporladı? Emrah. Evet Emrah, ben seni gördüm. Şeydeydin.
Ben de seni gördüm Betül.
Hı.
İşini bitirmiş odadan çıkıyordun. Gördüm.
Emrah. Tolga. Tolga bir dakika. Ben Tolga'ya bir şey sormak istiyorum. Tolga sen neredeydin? Nereye gittin sen? Sağa geçtin.
Sağa geçtim, yanımdan geçtin abla sen benim.
Evet yanından geçtim. Kafeteryada karşılaştık. Emrah neredeydi?
Ee, hemen benim önümden çıktı. Sola doğru gidiyordu.
Sola doğru gidiyordu. Sonra geri mi döndü?
Soner abi de oradaydı.
Ha, ha.
Şimdi
Bilmiyorum yani. Ben de bilemiyorum.
atman çok güzeldi. Bir kurgu yapmaya çalışıyorsun ama ben e, senin o tarafa gittiğini gördüm. Peşinden geldim.
Hı.
Allah'tan Öldürmüştün yoksa beni de
İşte ama şunu atlıyorsun. Ben gittim. Tolga geçti. Evet, nerede oldu? Ben nerede ölüyü buldun?
Senin, Zaten Betül ölü.
Ortada altta.
Ortada altta mı?
Evet.
Sen ölünün üstündeydin. Ben rapor verdiğimde.
Ana yalancı. Nasıl yok? Hayır. Sinan ses. Sinan bir, bir şey söyle. Hayır.
Ben hiçbir şey görmedim. Ben en
Tolga kime verdin?
Bana güven.
Ben de görmedim.
Kim veriyorum?
Bana güven.
Görmediğim için bir şey
Ben de
Ya yüzde yüz Emrah ya, böyle bir şey yok ya. Nasıl bir üst, üst üste imposter gelmiş ya. Emrah'tan uzak duralım arkadaşlar. Kesinlikle Emrah öldürdü. Yüzde yüz eminim bundan. Gitti Soner'in çocuğun son elinde Soner'i öldürdü. Tolga geldi geri döndü ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Burada Emrah değilmiş. Benim niye yalan konuşuyor böyle?
Oo.
Evet, Emrah.
Bir şey söyleyeceğim.
Şimdi bir dakika.
Saygısız, sorunsuz, hem kendinden emin kuzu diyorum.
Şimdi e, ben ölüyü gördüm.
Solda Betül abla yanımdan geçti. Sen geldin, kestin. Devam ettin yoluna.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Emrah çok denedim. Emrah değil. Ben de kuzu tarafından vermek istiyorum.
Kuzu dur, hemen oy verme. Bizim Tolga.
Ben konuşacak mıyım acaba?
Tolga biçti biçti. Bak ben Betül'de yanıldım ama Tolga'ydı. Orada da bizi mağdur etti.
Ben, ben Betül abla yanımdan geçti. Aşağı gidiyordu bir baktım.
Yok, yok.
Betül orada duruyor.
Ben kuzuyu hiç görmedim bile.
Ben kuzu diyorum.
Bir Emrah'ı gördüm. Görev yapıyordu.
Ben diyorum. Ben kuzu diyorum.
Sinan'ı da görmedim. Seni, seni de görmedim.
Sinan'ın olmadığı kesin. Sinan'la benim olmadığım kesin eminim de.
Evet.
Sinan abi gel.
Emrah sen beni gördün.
Ya Sare ya Tolga.
Sinan abi gelme, gelme boyunlara Sinan abi kuzu.
Ben değilim.
Betül abla yanımdan geçti bir baktım pembe duruyor orada.
Tolga öğrenmiş. Aynen. Tolga öğrenmiş.
Ben de
Sakın Sinan abi gelme boyunlara.
En son Betül'ü cenazene başında görmüştüm ama değilim.
<laughs> Bence sensin.
Devam.
Yok benim.
Arkadaşlar Emrah renkleri karıştırdı. Ben pembeyim ya, kuzuyla beni karıştırdı. Resmen böyle bir şey olamaz ya.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Böyle bir şey olamaz ya.
Çok yazık ya.
Ya ikinizi birden.
Vay arkadaş.
Emrah sen kuzuya mı oynadın bilerek?
Yo. Niye?
Ya sen niye ölünün başında diyorsun? Ben ölünün başına gelmedim bile. Kuzu mu ölünün başındaydı?
Acaba o muydu? <laughs> Ben, ben sen niye gördün?
Ben hiç gelmedim bile. Bir de Tolga direkt diyor ki öldürdü diyor ya, direkt öldürdü diyor. Sen niye şey yapıyorsun? Ben de diyorum ki Tolga diyorum gördü niye reportlamadı diyorum. Şu an ben imposter'ı yavaş yavaş öldüreceğim. Hiç çaktırmayacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Şu elektriği bir keselim. Kimse görmesin bizi.
Şey elektrik vermiş birisi herhalde.
Oysa herkes öldürür sevdiğini.
Abi bir dakika bir şey gördüm. Ben bastım galiba.
Oo, iki kişi ölmüş.
Allah Allah. Emrah'la Sinan değil. İkisi de beni kesmedi.
Tolga nerede buldun?
Abla ben aşağıda bir şey vardı en altta solda. İsmini unuttum şimdi ya. Orada bir ok işareti vardı, ona tıkladım.
Ha, elektrik verilmişti o mu? Ok işareti.
Evet, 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 evet.
Hı.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Orada mı? Evet.
Sonra bu ekrana attı beni.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben Hı.
E- Eğer bulan ben ben buldum ba- bastım zannettim de o zaman Ozan değilse ya Betül ya Kuzu.
Hı.
Tolga bence Betül ya.
Bir dakika. Ben az önce Sinan'la Soner'in yanındaydım. Soner görmedim bilmiyorum. Hatta Sinan korktu bir şey Soner biraz Sinan'dan korktu. Hayır, sağda senin yanındayım. Gelmiştim yanına.
Yalan söylüyor Betül. Betül hiç görmedi.
Betül abla hiç peşimden peşimden ayrılmadı benim. Hep benim peşimdeydi. Ben, bence Betül abla.
Betül yalan söylüyor.
Oğlum. O yüzden geldim. Skip vermemiz gerekiyor. Hı.
Sensin. Betül atılmaması
Biz aslında yapıyoruz kanka.
Ben yapamıyorum.
Allah.
<laughs>
Diyorum size ya.
Evet.
Abi dedim size ya.
O Soner'in sesi çok çıkıyordu, o Soner'in sesi. Kestik sesini ama. Anladım.